SSB katsayı Katsa ile mimlendi. Ya da öyle söyleyelim. Hı hı. E, bu durumda ve bunda çok fazla bir emsal yok. Hadi tamam Çin örneği var ama Çin NATO üyesi değil. Batı bloğunun bir parçası değil. E, NATO üyesi Batı ittifakının öyle ya da böyle bir üyesi olan bir ülkeye ülkenin kurumuna yönelik Katsa gibi e, tartışmalı bir yasa kapsamında yaptırım uygulanıyor şu anda. Bu durumda da e, diğer batılı şirketler, batılı ülkeler yahut batılı olmasa bile Amerika'yla iyi ilişkileri olan, bu ilişkilere zarar vermekten çekinen ülkeler ve bunların kurumları tabiri caizse durumdan vazife çıkartarak Türkiye ile olan ilişkilerinde biraz mesafeli davranabilirler. Ya da SSB ile iş yapıyor duruma girmekten çekinebilirler. Böyle bir risk mevcut. Gerçekleşir, gerçekleşmez ayrı mesele ancak alternatiflerin bulunması ve bunların geliştirilmesi kısa vadede çok kolay olmayabilir. Bu doğrudan aslında teknik ya da sektörel bir konu değil, biraz da diplomatik bir mevzu. Türkiye'nin müttefik ittifaklar kurabilme, müttefik bulabilme ve bunları koruyabilme biraz yeteneğiyle ilişkili.